Sultan.
Hey hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cuphead oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar en son buraya geçmiştik. Gördüğünüz gibi.
Gördüm.
O Aybos'u vardı. En son oraya geçmiştik. Yanımızda yedek oyuncu olarak da benden oyunu öğreteceğim. Ben ona oyunu öğreteceğim. Emir var.
Ben.
Yanımda şu koca kafa var Mertcan. Burada da küçük kafa var Emir. Aman Eren.
Ben keko oturuşu yapıyorum.
Şunu uzatsana. Şunu uzatsana. 8 biz Ben canınız çekmesin ama reklam olmasın bir de.
Reklam olmasın. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz.
Kürtaj yapıyor burada. Kürtaj yapıyor.
Tree Rebound.
Ne?
Kürtaj yapıyor bu. Kürtaj yapıyor bu.
Selamünaleyküm.
Ben neyle yapmıştım lan?
Arkadaşlar benim Steam'de şey var, orijinali var bunun. Orijinalinde iki kişi oynamamı istiyorsanız like atın.
Oğlum ne yapalım, paralıydı. Biz de böyle beleş yollara başvurabiliyoruz.
Tamam, yapacağım bir şey yok. Bari Gamepad olsaydı.
Neyle sıkıyorsun?
Gamepad olsaydı bari oğlum ya. Gamepad de var bende.
Neyle uçuyorsun?
Keşke Gamepad'i getirseydim ya. Niye ben akıl edemedim onu?
Neyle böyle zıplıyorsun?
Space.
Ha.
Niye ben onu akıl edemiyorum?
Şöyle mi?
Aha.
Shift, space shift.
Ha, speed. O kadar mı oyunun kontrolleri? Bir de eğilme var galiba.
Usta nasıl sıkıyoruz biz? Hı?
Eğimli arkadaşlar bir de oyun. Ben bu oyunu ilk defa görüyorum.
Aynen. Arkadaşlar ikinci bölümünü, yani Cuphead'in üçüncü bölümünü büyük bir ihtimalle Mertcanlar'da oluruz.
Evet yani benden oynarız.
Yani Mertcan'la ikimiz oynarız.
Tabi orji.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Videoyu nasıl alacaksınız? O Mertcan abimin kanalından yapmanız lazım olacak.
Yo oluyor.
Çünkü bilgisayarı oraya taşıyamazsın ya da telefondan yaparsın.
Telefondan yapacağım işte.
Hı. Berat video hakkında çok bilgim yok. Ama YouTube kanalı açacağım arkadaşlar.
İnşallah.
Açacağım.
<laughs> Amin.
Ay.
Açan ama ne zaman? İşte o da var. O da büyük soru.
Belki yakın zamanda.
Ben bütün hasarları yedim valla.
Bu çocuk nasıl klavyeden oynuyorsa ben klavyeden çok oynayamam.
Kanka versene. Kanka. Versene.
Hayır.
Versene. Ölürsen en baştan başlıyor.
Evet.
O zaman öldüğün zaman ver.
Adamın canına bak.
Öldüğün zaman ver.
Arkadaşlar ben de bir yandan Bomb Master'da şey yapmaya çalışıyorum. Bölüm açmaya çalışıyorum yani. Online'da gelecek.
Bak benim gibi prolar şuradaki altını alır.
Dur dur dur. Ben de aldım ki. Hı hı.
O da oraya zıplarsın bu arada, çok kolay.
Hayır!
Allah rahmet eylesin.
Retry. Şuradan ben bir tane şunu alayım.
Ben de.
Tamam. Dur bekle, şunu alayım vereyim. Şu an arkadaşlar sıra Emir'de.
Sonra bende. Ha, tamam. Onları öldürmem lazım değil mi? Aa ya arkadaşlar oyunu pek bilmiyorum.
Tabi bilen birisi de değilim. <laughs>
Ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ezik oynuyorum. Bayağı ezik oynuyorum.
Çok yani normal bir çocuğu Minecraft'ta görseniz diyeceksiniz ki oha.
Ben geçeyim şimdi.
Aynen bu çocuk sırf Minecraft'ta kasıyor.
Ya ben oynuyorum. Şimdi Eren'de sıra da beyler.
Bu adam niye?
Bak adam hasta etme.
Dur be!
Arkadaşlar Mustafa'yı kızdırma time. Dur la.
Hem bir yandan oyun oynuyorum, hem bir yandan video çekiyorum, hem bir yandan kışkırtma yiyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Oyun oynayınca bir şey yok. O deyince bir şey olmuyor ki.
Is my video.
Mustafa kaç abonem var?
Allahu Ekber. Yok.
Mustafa kaç abonem var?
Bilmiyorum.
Yüzlerde.
Mustafa'nın diğer kanalına abone oluyorsunuz da Mustafa'nın
Yok oğlum, o kanala video çekmiyorum artık.
Ya.
artık video çekmiyoruz o kanala. <laughs> O kanala girerseniz ölü kanalı ilan ediyor. Yani o kanal diye bir şey yok. Ah, biz oynayabiliyor muydu bak? Ama daha iyiydi.
Ay öyle. Beyler.
Al sana. Beygir beygir beygir. Beygir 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 beygir. Beygir beygir.
Ben ne zaman oynayacağım artık?
Mustafa'ların hali ne?
Haline.
Ben ne zaman oynayacağım artık? Bundan Mustafa'dan sonra.
Bobby, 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 Bobby. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie, Barbie. Barbie gummy bear. I'm a no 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 no. I say the gummy bear. I want the this this this. Evet, orijin. Evet, Mustafa ile yakında PUBG videosu gelecek. Mustafa da alacak. Ben alacağım tabi. Açacağım Mustafa'ya. Legin Aycı açacağım Mustafa'ya. Yani.
O boss mu?
Ama geçtik.
İyiyiz, video çekiyoruz. İyiyiz. Video çekiyoruz. Evet.
Sen oynayalım mı?
Reklam olacak.
Kanalında Mustafa.
Ben reklamı kapattım zaten.
Mustafa. Evet, Mustafa kanalında mı?
Şimdi ben oynayacağım. Mustafa Eren oynasın mı be? Ben bir çıkayım.
Hı?
Eren oynasın mı be?
Genç sene.
Ben bir çıkayım, ben bu oyunu oynayacağım. Beyler.
Bilmeyeceksin içinde yapma böyle şeyler göstermeye çalışma.
Sonra geleceğim hemen 2 dakikaya.
Mustafa! Askersiniz.
Bir şarj sıkışıyoruz valla.
Aynen.
Bunlar vallahi şey yapana kadar ben zaten geçeceğim. Dur bir saniye şunu yapayım öyle geç şeye başlasın.
Ya ben yalnız bu çok güçlü de biraz.
Ay ne kadar korktum.
Zaten
Anime kızı sesi gücü.
evlat olsa sevilmez. Tövbe tövbe, tipe bak.
Bak şerefsizliğin iyi yönü. Bak şerefsizlik yüzünden anılır. Biraz şerefsizlik de vardır, ayıptır sorması. Şerefsizlik abi yani. Tipi
Küfür etme.
Nerede?
Sen twerk atarken iyi ben bir şerefsiz dediğinde mi?
Twerk atmıyorum ki.
Götünü görüyor millet.
Oğlum şey yapar. Böyle yapıyorum lan, ben dans ediyorum.
Millet oğlum bazıları var yoruma yazar böyle sapıklar var bazıları
Ne? Hayır oğlum, dans ediyorum, edemez miyim ya?
ederse ama bazıları götüne bakar. O götü.
Hayır!
Çünkü bu YouTube kanka.
Sen de küfür etme, sarı dolar yiyecek çocuk.
Sarı dolar mı? Lan 1 milyon tane YouTuber küfür ediyor. Sarı dolar mı yediler videoları? Geri zekalı ya.
Beyler sarı yani YouTube'dan biraz şey oluyorsun.
Sarı dolar ne demek ya, o ne ya?
Birkaç gün video çekemiyorsun.
Yalnız bitti neredeyse.
Hay birkaç yayınlıyorsun kanka, yayınlatma.
Hay Allah'ım.
Diğer YouTuber'lar ana avrat sövüyor zaten.
Ha.
Ben diyorum sadece gerizekalı bir şerefsiz diyorum. Ona bir şey banlanacak Mustafa'nın kanalı. O kadar da yok artık yani.
Bayağı geçmişsin.
Ne?
Bayağı geçmişsin.
Sen
Bayağı geçmeme rağmen Mustafa.
WASD E şut.
Değil.
Tamam.
Bunun sesi geliyor mudur lan?
Ben nasıl vuracağım? Nereye vuruyor? Ay ben nereye vuruyorum? Tamam.
E ile vuruyor E.
Bullseye. It's not good. It's not good.
Kaçıyorum şu an. Şu an kaçıyorum.
Aa! Nasıl? Ya ben bilmiyorum ki oyunu.
Güzel.
Nasıl sektiriyoruz? Nasıl okları sektiriyoruz? Nasıl okları sektiriyoruz şeyleri? Aa, neden alamadım? Aa, çok kötü oynamış. Aa, doğru.
Zıba.
Tamam.
Bak şöyle.
Bir şey diyeceğim, nasıl sektirerek ok atıyoruz?
Lan oğlum çok kolay.
Nasıl sektirerek ama?
F'ye basıyorsunuz, ondan sonra E'ye bas.
He.
Ben de oynayacağım. Klavyeden denemeye çalışacağım ben. Klavyeden normalde Cuphead'i asla oynayamam. Çünkü ben Xbox'tan oynuyorum hep. Arkadan geliyor. Çok
Çocuk ama Flower'a odaklandı, ne yapsın? C ile mi eğiliyoruz?
Lan online açılmadı Mustafa.
Ha, CTRL ile. Aynen. Yok mu? Yok. Sanki.
Mustafa oyun beni mi yiyor? Yoksa ben mi yiyorum? Bu ne? Bu ne Mustafa? Niye bu ki?
Bilmem. Kapat aç yap.
Kaç? Ya şimdi bunlar da zaten çok kolay kaçması.
Şunu seçeyim bari. Ay bana ne oğlum, bununla oynayacağım. Kuşlar vs ben. Of çok iyi. Kuşlar vs ben.
Bunları alınca ne oluyor?
Kanka şey.
Tam kanka kuşu görünce vuracaksın aynen. Aynen okey okey.
Kökleri aşağıya saldı.
Aa, bu çok fena ya. Çok fena bu.
Ama basit.
Yani. Ama fena oldu. Şimdi orada olacak.
Öldüremezsin beni. Kalkan. Sana kalkan yapıyorum kendime. Allah kaç! Kaç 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 kaç.
Kırmızıları alınca ne oluyor?
Hayır.
Alamıyorsun.
Ya en sona kadar geldim.
Ay abi.
En Mustafa'nın siniri arkadaşlar.
Şimdi abicim o kadar tatlı görünümünle tamamen saçmasın şu an.
Lan.
Lan ateşle artık. Süre kalmayacak bak. Bak süre kalmayacak söyleyeyim. Kuşları şöyle öldürürüm de.
Neyle eğiliyoruz? C mi? Aa.
Hadi.
Neyle eğiliyoruz?
Lan Allah. Ah! Süre gidiyor.
Gıcık bu.
Süre gitme. Süre yanma. Süre Allah.
Ya.
Yukarıdaki şeyler seni sabotaj ediyor.
Hadi.
Tam da neyle eğiliyoruz?
S.
E, S, C, okey.
Ana hayır hayır
S S.
Hı?
hayır.
S.
S. Bak.
Tamam.
Şaka mısın sen? Oğlum bir tane tutturayım bari kuş ya.
Okey.
Hadi.
O ne işe yarıyor?
Normalde yukarıdan çıkan bir şey geliyor.
Hadi. Hadi la. Tamam tamam tamam.
Ama bunu yapınca gelmiyor.
Hadi. Tuttu tamam. İyi güzel. Hadi kuş gelsin hadi. Hadi. Çok saçma. Çok saçma. Tam birisi geldi.
Altta.
Tamam okey gitti gitti. Gitti hadi yap artık.
Diğerinde trink sal.
Lan ne bu? Lan at şunu. 8 7. Yes tamam 16 saniye var. Ah. Tamam tamam.
Bak kırmızılı attı iki tane.
Tamam.
Şimdi kırmızı inecek. Pembe.
Tamam hadi.
Her neyse.
Süre süre bari süreyi tutturayım. 3 2 1 <laughs> ya.
Ay alamadım.
Ya bu ne ya? Tournament oynuyor.
Bir şey yapamaz ki. Kurtarı verdi.
Erkekler geliyor. Bu da gelecek. Ha ortaya gelecek.
Hayır.
Aa,
Böyle.
ortaya gelecek. Sanırım. Aa yok. Aynen şimdi. Ay.
Müzik anneanne vs ben. Wow.
Alsana. O kadar tutuyor.
Blacks, blacks, blacks.
Knoka.
De.
Böyle.
Arkadaşlar yani easy peasy biraz zaten zorluyor.
Nasıl zorluyorsunuz ya?
Kaç dakika?
Al.
Bir dakika. Bir dakika 50 saniye.
Al eşya.
Çıkarım ben turnuvadan, olmaz bu.
Ya ben bunu alacağım. Şimdi gireceğiz.
Bende sıra. Bende sıra.
Bunu alacağım ben.
Tamam, bende sıra.
Aa geliyor. Geliyor.
Sonra Eren'de tekrardan. Beraber ben geldim. Mustafa hemen bir oyuna girdikten sonra ben oynayacağım.
Evet çok şarkı çıkar.
Sonra tekrardan arkadaşlar Eren gelecek.
Yarınki hava durumu neydi?
Şimdi bak sana bir şey göstereceğim. Şu ne?
Ne bileyim, süt kafa herhalde.
Şu.
Ayakkabı.
Let's be the cops.
Ay, şunun arkasındaki
Hadi bakayım. Let's be the
İşte ayakkabı diyorum.
sarı bir tane var.
cops.
İşte ayakkabı diyorum. Muz.
Malsın sen.
Neyim? Neymiş ya?
Altın.
Al sen bunu.
Ha.
Al sen bunu oynayacağım.
Her şeyi tamamlayınca oradaki gizli altını çalacağız.
Oynayacağız, oynayacağız.
Ya alacağız.
Biz öyle yaptık. Allah.
Şunu böyle tut.
Orada da coins var. Beyler ben geldim.
Hadi bir saniye.
Şöyle böyle tut.
Çok kötü acıdı.
Ne oldu?
Biz Eren'le oyun
Arkam çok kötü acıdı.
Neden?
oynuyoruz.
Oradan çat diye çıktı bir anda, çok kötü oldum.
Toz kabaran İskender.
Ne?
Hadi dedi.
Saçım oradan çat diye çıktı, o yüzden çok kötü oldum.
Ha. O bana da oluyor kulaklıkta.
Hadi aldı 33.
Arkadaşlar şimdi bende sıra. Girsin bir hemen oyuna.
Bak sana burada şu çok lazım olacak.
Kenara çek.
Şu. Bu hareket.
E ile mi kullanıyorsun?
Yok, shift.
Ha.
Bu böyle.
He he.
Sen neden kırmızı kafasın?
Sen kaçak.
Böyle tutabilirsin.
Sen neden kırmızısın?
Tutukluyorum.
Oyun seç şey, oyunun şeyi böyle.
Elini
Eğer olmazsa mavi kafa oluyor.
böyle.
Uyarı ışık.
Böyle.
Ölünce ben de.
Böyle tut.
Neden? Kimlere ateş edeceğim ben ya?
Tam serbest.
Aa tamam, şimdi anladım. Ya bir kere hiç oynayamıyorum ya.
Ben yapayım mı?
Yemek sepeti burada.
Ben mi oynayayım sen mi?
Arkadaşlar yemek sepeti reklamı çıktı, çok iyi. Çok iyi yemek sepeti aynen kanka. Hadi hemen oyunumuza dönelim.
Bu lan.
Sen. Let's go.
Arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum. Beni bir daha bu oyuna çağırmayın.
Let's sen.
Öyle yakından vur. Ama bir yandan da yukarıya sık.
Aa.
Çünkü onlar sana gelecek.
Aynen.
Biliyordum.
Ben de sıra.
Ben bir oynayayım.
Diğer elde sende sıra. Mustafa öldürsene bir şey.
Neden?
Çünkü ben seni bir el bekledim.
F'ye basıyorsun böyle sıkıyor.
Niye çağırmadın o zaman?
Ne?
Niye çağırmadın o zaman?
Kime?
Beni.
Oynadın ya sen az önce. Mustafa ile birlikte.
Sen ne yaptın bana lan? Daha pazartesi tamam.
Nasıl ışınlanıyorsun? Neyle gidiyorsun bir de? Arkadaşlar çocuk çok iyi oynuyor. Ben ezik oynuyorum.
O ne yapıyor?
Neyle eğiliyoruz? F mi? Ne?
S.
S ile eğiliyoruz.
Aa, ışınlandı. Bence T ile.
Oo. Ben S diyorum.
Hayır, S ile eğiliyor.
Ama bıçak bulduk arabada. La arabasında bıçak bulduk adamın. Nasıl bir şey ya? Psikopat.
Şimdi kendini alacağız.
Ne oluyor lan?
Kes reklamı geç, ben bu kadar şey yapamam.
Aa, Mustafa da ölecek beyler. Video kapalı mı?
Yo açık kamera, böyle ışık yapıyor kamera. İlla oynayayım mı şu oyunu ya?
Ne oluyor lan?
Ay.
Al öldün, al parça.
Ay.
Al parçalandın ama.
Bununla mı savaşacaksın şimdi?
Ha, bu kolaymış.
Tamam bekle bekle bekle.
Bu kolaymış.
Tamam. Bir şey mi oluyor?
He, onu öyle mi yapman lazım?
Aracı tutukla cezası ruh.
Bas sen de oraya işte.
Veri tabanı tabi yapar.
Ah be.
Ben de attım.
Topla. <laughs>
Güzel gittim.
Joker'lık daha pek için tamam hadi.
Kaç dakika olmuş? 19. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Cheeseburger.